Lacoste'tan gömlek, Barbour'dan montlar, hep ayaklarda Davidson botlar. Caddede kızlar, hep karizmalar, bizde para yok, kaldık biz bekar.
Kaldık biz bekar. Eller şimdi.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gelir mi? Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim. Bize gidelim.
Allah Allah.
Mi? Annen evdeyse bize gelir mi?
Biz bekar. Şimdi.
Annen evde mi? Annen evde mi? Annen evdeyse bize gidelim mi?